Bu operasyonun ayrıntıları.
Cengizhan Cevahiroğlu, hep aktarıyoruz aslında sahte içki operasyonlarını. iki bin yirmi iki yılında da hep aktardık. Bu da onlardan biriydi. Aslında iki ayrı operasyonun detaylarından bahsediyoruz. iki bin yirmi ikinin son yapılan sahte içki operasyonlarıydı. O operasyonlarda şunu belirtmek istiyorum. O operasyonlarda şüphelilerin kendi aralarında yaptıkları görüşmelere, deşifreli, şifreli konuşmalarına biz T R T Haber olarak e, ulaştık. Tabii şüpheliler polis takibine girmemek için o hazırladıkları sahte içkilerin çeşidine göre isimle, isimlendirmişlerdi, isimler vermişlerdi. Onlardan bazıları ise kazak, gömlek, penye, yani kazaklar hazır mı, gömlekler hazır mı gibi ifadeler kullanıyorlardı kendi aralarında. O sahte içki imalathanelerine de e, araba tamirhanesi ya da tekstil atölyesinde iş var mı gibi ifadeler kullanıyorlardı kendi aralarında yaptıkları görüşmelerde. Tabii bunların yanında dikkat çeken farklı detaylar da var. Şüpheliler sahte içki yapımını bir deftere yazmıştı. Formül defteri tutmuşlardı. Onu da kendi aralarına katılan yeni kişilere gösteriyorlardı, veriyorlardı. Aslında her detayı düşünmüşlerdi ama İstanbul Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele ekipleri yaptıkları önemli operasyonda iki sahte içki şebekesini çökertti. Tüm o şifreli mesajlar da ekipler tarafından deşifre edildi. Tabii şüpheliler adım adım takip edildi. Bu da önemli çünkü biz o takip görüntülerine de ulaştık. İstanbul'daki o sevkiyat görüntüleri belki şu an ekranlara geliyordur. Başka bir kamyondan başka bir araca sahte içkiler yükleniyor ve piyasaya sürülecekken işte bu operasyonlar geliyor ve zaten geçen yıla oranla bu yıl sahte içki ölümlerini hiç aktarmadık. Çünkü bir olay duymadık. Bu da